Merhaba arkadaşlar. Bugün orta dedim. Bugün ne yapıyoruz baba?
Taş kağıt makas ve su tabancasıyla kazanan kaybedeni ıslatacak.
Evet.
Anlat işte bunu.
Bak şu annemlerimden ıslattı babamı beni.
<laughs> Taş kağıt makas nasıl yapacağız?
Bak dağıtma patates hatta. Onun sonra ama
Kim kazanırsa tabancayı alıp ıslatacak. Bu arada ilk videomuzu çok kişi izlemiş.
yapma patates oynayalım mı?
Oynayacağız ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. İlk videomuzu çok kişi izlemiş. Herkes de videonun altına pasta ne güzel olmuş, biz de yiyebilir miyiz demiş. Herkes seni çok öptüğünü söylemiş. Onlara bir şey söylemek ister misin?
Dur dedim. Hadi söyle.
Söyle bakalım ne söyleyeceksin onlara?
Geri çok seviyorum arkadaşlarım.
Öpüyor musun onları?
Çok seviyorum dedi.
Pasta yemeye gelin bize de.
Battı demeye dedin dedi bir de.
Tamam mı? O zaman hazırsanız başlıyoruz.
Mama.
Nisan hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Bir dakika telefonumu da şöyle altı alayım ben.
Bir. Bir.
Bir dakika. Ta bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Yapma. Patat.
Kim kazandı? Kimse.
Bak. Bak.
Hayır kazanmadın. Hayır bir daha. Taş, kağıt, makas.
Yapma.
Ben kazandım. <laughs> Atıyorum. Attı. Ay vuramadım ya. Tülü vurdum. Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas.
Yapma. Patat.
Eyvah Nisan kazandı. Bak şimdi o beni nasıl vuracak gördün. Bir kere ateş edeceksin. Nereye attın? Dolaba attın.
Patat.
Bir dakika tapak tapak tak yapıyorsun. Hadi bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Dört, bak, patat.
Bir daha. Taş, kağıt, makas.
Dört, bak, patat.
Eyvah Nisan kazandı. Yapma. Bana doğru yapamadı gene vuramıyor. Hadi o zaman hızlanalım biraz. Hadi. Bir, iki, üç.
Dört, bak, patat.
Kağıt, makas. Eyvah Nisan kazandı gene ya.
Evet ben de bilmiyorum.
Ama hiç vuramıyorsun beni. Allah omzumu. <laughs> Hadi bir daha. Taş.
Dört, bak, patat.
Hayır kimse kazanmadı. Sen hep taş yapıyorsun ama.
Dört, bak, patat.
Evet bu makas demek. Bu da kağıt demek.
Yapma.
Bu kağıt. Taş.
Dört, bak, patat.
Eyvah.
Dört.
Kağıt taşı yener. Bir daha kazandı Nisan. <laughs> Uuu. <laughs> Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas.
Dört, patat.
Hayır kimse yenmedi. Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas.
Dört, beş, patat.
Bir daha. Taş, kağıt, makas.
Dört, beş, patat.
Eyvah olmadı. Hayır kimse yenmedi. Bir daha. Taş.
Dört, beş, patat.
Eyvah gene Nisan kazandı ya.
Ben bu arada attım ama.
Ben böyle yaptım sen böyle kağıt taşı sarar.
Evet.
Yine vurabilecek misin?
Evet, evet.
Oo. <laughs> Tam suratıma attı. Hadi bir daha. Ben kazanacağım. Taş.
Dört, beş, patat.
Ben kazandım. <laughs> Ağzını aç aç aç. Ellerini koymak yok ama. Olmaz.
Bu arada bu arada 10 10 turu geçtiniz.
Olsun eğleniyoruz.
Baba.
Devam edelim hadi.
Dört, beş, patat.
Eyvah. Taş makası kırar. <laughs> Oo mutfağa vurdu gene. Yine vuramadı ya. Bir şey söyleyeceğim. Kemal'i ıslatsana bir kere.
Evet.
Bak o da yapıyor taş kağıt makas yapıyor. Allah! Hadi Kemal. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ama sen onu ıslatıyorsun. Hayır o kazandı şimdi.
Ay!
Bırak buraya ıslatma çocuğu.
Dört, beş, patat.
Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Dört, beş, patat.
Aa yine kazandı neyse. Ama ben yoruldum hep o kazanıyor ya. Oo. <laughs> Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi. Ta-
Dört, beş, patat.
Hayır kazanmadın.
Dört, beş, patat.
Aa makas taş kağıdı keser. Bende sıra. Hazır mısın? Ellerini koyma. Ben koyuyor muyum ellerini? Hadi.
Ama haksızlık var bir dakika. Baba çok fazla sıktı. Nisan da babaya sıkma hakkı kazandı.
Tamam. Doğru. Şöyle yapayım mı? Yüzümü vur. Hadi vur.
Bir kere daha.
Üste gitti galiba. Tamam.
Tamam yeter.
Islandım. Hadi bir daha.
Dört, beş, patat.
Hay Allah gene kazandı ya. İnsan çok iyi oynuyor bu oyunu.
Evet.
<laughs> Evet. Aa vuramadı. Ama oldu mu bu şimdi? Haksızlık değil mi?
Bu da haksızlık. Baba bir kere Nisan'a sıkabilir.
Bende sıra.
Ben dedim ben.
1, 2, 3.
Batat, batat.
Bir daha. 1, 2, 3.
Dört, bak, batat.
Aa ben kazandım hayır. Hadi.
Dört, bak, batat. Dört, bak, batat.
Aa makas yaptı yaptım o beni yendi.
Ben bu arada yaptım ama sen de bu arada.
Hayır sen böyle yaptın ben böyle yaptım. Makas kağıdı keser. Sen kazandın. Ay <laughs> yakınımdan geçti. Hayır. Hayır ben yaparım bak ceza alırsın. Hayır.
Kazanana ödül var.
Ne ödülü var?
Ben
Bu eli kazanan kişiye dolaptan bir tane çikolata.
Hayır oradan değil. Çak. Şaşkın ben kazanacağım zaten sen değil.
bir de
Çabuk ben benim kazan benim kazanmam lazım o çikolatayı benim yemem lazım.
Ay ben benim ben de yaptım.
Hayır ben yiyeceğim.
Ay ben diyeceğim.
Hadi oynayalım o zaman. Hop <laughs> elim uçtu havada. Oynayalım o zaman kim kazanacakmış herkes görsün. Kimi kazandığını biz saymadık ama bu arada eğleniyoruz diye. Üç kere oynayalım. Kim kazanırsa çikolata onun. Hadi.
İki olan kazanır.
Evet. Hadi. Bir, iki, üç.
Dört, beş, beş.
Eyvah.
Nisan 1-0.
Ama sanki o böyle ben bunu yaptıktan Hadi tamam kabul.
Hayır, hayır, hayır.
Ben varım.
Ben bu yap. Of. 1-0 Nisan yeniyor. Hadi.
Evet.
Dört, beş, beş.
Ben kazandım.
Şu an 1-1.
1-1 oldu. <laughs> E şimdi bunu kim kazanırsa çikolatayı o alacak.
Bu, bu sırada yapıyorum o zaman.
Yaptık. Üç defa yaptık.
Bu sırada yapıyorum ya.
Tamam bunu kazanırsan çikolata senin.
Dört, beş, beş.
Nisan kazandı ya. Hem beni ıslatacak hem de çikolata yiyecek öyle mi?
Evet.
Öf. Of.
Şimdi ödülü getiriyorum ben. Şimdi Nisan kazanan olduğu için Nisan'a ödülümüz.
evet ya. Hem beni hem beni ıslattı hem çikolatayı yiyecek.
Mama.
Tebrik ederim. Kazandın.
Şimdi Nisan'ın çikolatasını veriyoruz. Al bakalım.
Nasıl yani? Kinder Pingui mi?
Mama, mama.
Kemal'e? Orada bir tane daha var.
Kemal'e de.
Onu da verir misin Kemal'in o da?
Bunu da Kemal... Sakın sen yeme.
Ben yok canım. Ben yer miyim ya?
Yoksa ceza. Ba- Nisan yüzünü ıslatır.
Alkışlasana ablanı.
Gelirim. Gelirim anne.
Tamam.
İlk burasını bitti.
Bitti. Mama, mama, mama.
Sen kazandın değil mi?
Evet.
Beni ıslattın.
Mama, mama.
Aynı zamanda çikolatayı da yiyorsun.
Ben de aldım. Ben de verdim. Tutustuğu da diyorum.
Abone olmayı unutmayın de.
Bana olmayı unutmayın.